Merhabalar, hoş geldiniz. Canlarım nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım günlük fal yorumu yapacağız. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Kolektifin geneline bütünün en yüksek hayrına olsun. Birazcık karışmışız. Ama güzel, sıkıntımızın büyük bir kısmını yavaş yavaş atmaya başlıyoruz. Bak o sıkıntılı olan yerin üzerinde göz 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 bir şeyler var, gördün mü? Bir hastalık geçirmişsin, bir hastalık atlatmışsın. O hastalık seni böyle çok yormuş ve çok zorlamış ama onu atlatmışsın, artık merak etme. Bak burada bir ev çıkmış, gördün mü? Bak şöyle iki katlı, bahçeli mahçeli güzel bir ev burası. Bu evle ilgili bazı gelişmeler var. Şimdi burası bir köy evi olabilir. Belki bir köy eviniz var. Buradan gelecek olan size bir şeyler var. Onunla ilgili bazı gelişmeler. Şuradaki balığı gördün, bak kuyruğu gördün mü? Hemen gelecek olan para. Para kısmetin yola çıkmış geliyor. Biraz laflar sözler var. Tabii hani böyle <laughs> evlere kapandık ya, artık böyle yapsınlar dedikoduları. Evet, şurada elinde bir silah var. Büyük ses getiren haberler var seninle ilgili. Şurada bir aydınlık kapı var. Hemen burada temiz yolların çıkmış. Şurada bir S ya da Ş harfi çıkmış. S ya da Ş harfli birisinden bir haber geliyor. Şimdi sen bir kalabalık ortama gireceksin. Bak bu ortamda böyle insanlar başlarını kapatmışlar. Demek ki bu bir kalabalık ama böyle bir belki dua okumalı bir kalabalık olabilir. Böyle bir ortama gireceksin. Evet, gerçekten huzur bulacaksın yani bu girdiğin ortamda da. Böyle güzel aydınlık temiz yolların var. Tertemiz yollar. Bak bir iş konusunda uzun zamandır istediğin gibi bir iş fırsatı yakalayamamıştın. Ama bak güzel bir iş fırsatı yakalıyorsun. Bak oraya çapa atıyorsun resmen, artık orada kalacaksın. Burada bir kapı var. Önünde açılmış olan bir kapı. Bak şurası. Ve kapının üzerinde kocaman kelebek kanatları çıkmış. Yani böyle kelebek güzelliktir değil mi? Böyle çok güzel kanatları vardır ya. Kelebek güzelliktir. Yani böyle hayatına gelecek olan güzellikler, hayatına girecek olan neşeli güzel olaylar değil mi? Uçar uçar gider, çiçeklere konar. Hiç kötü bir yere konar mı? Hep güzelliklere konar değil mi? Hayatına girecek olan güzellikler, hayatına girecek olan neşe, eğlence. Yollar var, tertemiz yollar. Şurada bak 3 kişi ayaküstü konuşuyorsunuz. Bak gördün mü? 1, 2, 3 kişi. Ayaküstü bir konuşma yapıyorsunuz ve bu konuşmanın altında bir, şimdi bu bir kutlama, kutlama, belki bir bebek kutlaması falan gibi bir şey olabilir. Bak burada görüyor musun balonlar bak. Böyle bir yere davet edileceksin hemen yakın zamanda. Bak balonlar var burada. <clears throat> Şurada bak kuşlar falan çıkmış. Çok güzel bir kutlamaya davet edileceksin ve böyle çok neşeli, çok eğlenceli geçecek. Sen de çok mutlu olacaksın. Çok değişik bir gün yaşayacaksın diyeyim. İyi gelecek.
Orada büyük rahatlık çıkmış. Bak o gittiğin yerde birileriyle tanışabilirsin. Böyle değişik insanlarla tanışacaksın. Bak şurada gördün mü? Şu iki kişi birbirlerine nasıl sarılmışlar ve hayatlarında ilk defa belki karşılaşıyorlar. Şimdi o gittiğin kalabalıkta birisi sana bir iş teklifinde bulunabilir. Yani işte benim böyle böyle bir işim var. Eğer çalışmıyorsan benimle çalışmak ister misin gibi. Ama bu insanı tanımıyorsun. Fakat bu iş güzel bir iş. Yani eğer ki kabul edersen senin için hayırlı olacak. Ve senin de yapamayacağın bir şey değil. Yapabileceğin güzel bir iş. Şurada hayatında bir pencere açılmaya başlıyor. Şimdi var ya hep böyle kapalı ortamdaydın. Belki de hep ev ortamındaydın. Ve hayatına yeni bir pencere açılıyor. Bu yeni pencereden, bu hayatına açılacak olan yeni pencereden etrafta daha değişik renkler olduğunu, daha farklı yaşamlar olduğunu, insanların aslında senden çok daha farklı hayatlar yaşadıklarını fark edeceksin. Burada bir anahtar çıkmış, gördün mü? Bak kocaman bir anahtar. Bir şey sahibi olabilirsin. Şurada kocaman bir kuş var. Kuşun ağzında anahtar. Çok güzel müjdeli bir haberin geliyor. Bu haberle birlikte İnşallah bir ev fırsatı sana çıkmış. Şurada bak gördün mü? Bir ikilemde kalacaksın. Bu ikilem senin hayatında önemli bir yer tutuyor. Şimdi böyle bugüne kadar biraz sıkıntılı dönemlerden geçtin. Ama böyle bu şimdi şöyle düşünüyorsun. Hani böyle sıkıntılı dönemlerden geçtin ama belki de bunlardan ders alman gereken şimdi hani şöyle ya bir şeyler yaşıyoruz ya. Şimdi bunlar bizim tabii ki hayatta bir şeyler öğrenebilmemiz için ama biz bu yaşadığımız şeylerden ders çıkartmazsak bunları tekrar tekrar yaşıyoruz ya, hani bir döngü. Eğer ki dersini alırsan o döngüyü yaşaman bitiyor. Hani bunun gibi. Şurada bir resmen ceylan çıkmış. Kocaman bir ceylan. Kısmetler geliyor. Şurada bir lotus çiçeği çıkmış. Resmen yeniden doğacaksın. Yani böyle yeni duyduğun fikirler. Öyle insanlarla tanışacaksın ki kafanda değişik böyle şeylerin, değişik ışıklar, değişik şimşekler <laughs> kafanda çakacak yani. Hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını fark edeceksin. Her şeyin iç yüzünün çok farklı olduğunu fark edeceksin. Şimdi bugüne kadar diyeceksin ki ben bugüne kadar hep yüzeysel yaşamışım. Aslında var ya o kadar açık ki etrafımızda bilgi her yerden akıyor. Bizler araştırmasını bilmiyoruz. Evet, çok değişik İşte görünmeyenin belki de ötesini görmeye başlayacaksın diyeyim yani. Bak burada bir gördün mü? Sanki böyle bir alev yanıyor gibi. Bir aydınlanma, bir ışık, aydınlanma, işte gerçeği görmek gibi bazı durumlar yaşayacaksın. Ve böyle biraz da böyle bugünlerde böyle dini konularla ilgili bir takım araştırmalar, bunlara girişebilirsin. Hani her şeyin iç yüzünü öğrenmek istediğin için bu da. Hadi bir de şu tabağımızı dökelim. Fincan da burada dururken açmış kediler. O yüzden şunlar o yüzden devirmişler burada. Gel. Evet. Şimdi burada bir temiz yol, aydınlık tertemiz bir yolum var. Şurada kocaman bir papağan çıkmış. Güzel güzel müjdeli müjdeli haberlerin geliyor. Bak balıklar gördün mü? Peş peşe balıklarım var. Birkaç damla gözyaşım var. Onun dışında aslında sıkıntılı pek de bir durum yok. Bak aydınlık, temizlik. Şurada gözlükler çıkmış. İşte bazı şeylerin gerçek yüzlerini görmeye başlayacaksın. Şimdi uzun zamandır kafanı kurcalayan bazı konular, bazı soru işaretleri varsa bu soru işaretlerinin giderildiğini göreceksin. Şurada bir ütü çıkmış. Bazı şeyleri de bak ütünün üzerinde ördek. Şimdi hayatında kendi kendinin, kendi başına açtığın böyle sıkıntılı durumları düzeltmeye çalışır gibisin. İşte bir takım hayallerin var. Onları da gerçekleştireceksin inşallah ama her şeyi kendin tek başına yapacaksın. Bu da bence en güzeli ve en değerlisi. Evet. Bir 5 rakamı çıkmış. Bak böyle diş çıkmış, gördün mü? Azı diş. Dişlerine böyle dişlerin falan ağrıyor olabilir. Diş ve kemik sağlığı ile ilgili ufak tefek problemler yaşayabilirsin. Şuradaki gemiyi gördün mü? Miras olayım var. Bununla ilgili gelişmeler var. Hızlanmalar var. Evet, bir takım hızlanmalar. Yolda bekleyen biri var. Bacakları ince, biraz karnı büyük sadece. Aslında çok da şişman değil ama biraz karnı büyük bir erkek var. O erkeğin kafasının üzerinde bir kuş var. Sanki gitmiş bir bina gibi bir yer var burada. Bak orayı inceliyor gibi çıkmış. Ve orayla ilgili bir teklifte bulunacak sana. Yani bu bir evse belki de diyecek ki gidelim orada oturalım. Şöyle şöyle falan. Hani daha rahat ederiz gibi. Tabii ki sen bilirsin ama bence herkesten uzak olmak en güzeli. Yani hani böyle, çünkü bu ev onun ailesine yakın olabilir ve gerçekten de evet sen gidersin, şu anda iyi anlaşıyor olabilirsin ama sen oraya gidersin, gittiğin zaman <laughs> anandan emdiğin sütü burnundan getirebilirler. Dikkatli ol bak, sakın böyle tuzaklara düşme arkadaşım. Evet, bayan arkadaşlarım için söylüyorum bunu.
Çünkü neyse demeyeceğim. Şurada bir yol çıkmış. Gördün mü? Bak burada birisi dizlerini yere koymuş. Tek eli de yerde. Bak burada pısmış sanki buradan gizliden birisini seyrediyor. Arkadaşlar dikkat edin, gizli gizli izleniyorsunuz. Çok dikkatli olun. Resmen izleniyorsun. Resmen takip ediliyorsun. Şurada bir çardak gibi bir şey çıkmış. Bak gördün mü? Evet, bu neyse böyle bir çardak gibi bir şey çıkmış. Ya da böyle bir küçük bir ev gibi, bahçeli falan küçük bir ev olabilir. Belki böyle bir hayalim var. Hani böyle ufak bir ev olsun. İşte hafta sonları giderim, güzel olur falan gibi düşünüyorsan bunu da gerçekleştirebileceksin. Aydınlık üstü gördün mü? Tertemiz çıkmış. Şurada bak kocaman bir kuş. Bu da onun kuyruğu. Burada yuva yapmış. Yuva yapmış, bekliyor. Bir yuva kurmak. Bekar olan arkadaşım için söylüyorum. İnşallah güzel bir yuva kuracaksın. Böyle bir durum çıkmış. Şurada ters bir 3 rakamı var. 3 vakte kadar. Şimdi hayatında ters giden işlerde düzelmeler olacak inşallah. Evet, başka da bir şey görmüyorum. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.